İnme ani olarak damarsal bir nedenle
Günümüzde adından sıklıkla söz ettiren, yaş sınırlaması olmaksızın herkeste görülebilen inme bugün çağımızın hastalığı olarak biliniyor. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde kurulan Batı Karadeniz bölgesinin tek inme merkezi ise inme hastalarının umudu.
tıkanıklığı anlamına gelmiyor. Aynı zamanda
Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Muhammed Nur Öğün, inme merkezine ilişkin bilgiler verdi. Geçtiğimiz Haziran ayında damarlarının tıkanması sonucu felç geçiren yirmi bir yaşındaki tıp öğrencisini de örnek gösterdi.
bir yirmi bir yaşında bir tıp fakültesi öğrencisi. Bartın'da yaşıyor. Annesi de hekim. Bir ani gelişen bir bilinç kaybı nedeniyle başvuruyor. Bartın'dan bizi arıyorlar. Biz hemen iletişime geçiyoruz. Hastayı hızlıca alıyoruz. Aldıktan sonra da hasta e, trombektomi ile pıhtısı tamamen temizlendi ve hasta tamamen normal yaşamına şu anda devam ediyor. En önemli, e, en iyi örnek bu bence.
Muhammed Nur Öğün, Türk Beyin Damar Hastalıkları Derneği Başkanı Profesör Doktor Atilla Özcan'ın büyük desteğiyle Sağlık Bakanlığı tarafından hayata geçirilen İnme yüz on iki mobil uygulamasının öneminden de bahsetti.
İnme uygulaması e, Türk Beyin Damar Hastalıkları Derneği'nin de e, çok büyük desteğiyle Sağlık Bakanlığı tarafından e, uygulanan bir e, uygulama. Ee, özellikle Profesör Doktor Atilla Özcan Özdemir Eskişehir'den e, hocamız. Onun da desteğiyle e, yapılan bir e, uygulama. Uygulama şöyle. Hastayı sahada sağlık çalışanı gidiyor, görüyor. yüz on iki. Hastayı gördükten sonra hastayla ilgili bilgileri giriyor. Hastayla ilgili bilgileri girdiğinde en yakın inme merkezine e, şey gidiyor. E, sinyal gidiyor. Daha doğrusu mesaj gidiyor. Mesaj gittikten sonra biz bölgedeki en yakın inme, Karadeniz, Batı Karadeniz'deki tek inme merkeziyiz bu arada. Dolayısıyla bize Kastamonu, Zonguldak, ondan sonra Bartın, Düzce buralardan sürekli hasta geliyor. E, ve bu uygulamadan bize mesaj geliyor. Bu mesajın içerisinde biz şey görüyoruz. Hasta uygunsa hemen hasta e, hızlıca alınıp geliniyor.
Öğün, inme tedavisinde en önemli faktörün tedaviye çabuk ulaşabilmek olduğuna da dikkat çekerek hasta ve hasta yakınlarına çağrıda bulundu.
Yani bu kadar büyük bir e, fırsatımız var Bolu'da inme merkezi gibi. Yani buna rağmen ben en azından Bolu içinde birinin inme geçirdiğinde tedaviden mahrum kalmamasını istiyorum. Dolayısıyla biz bu anlamda e, birçok şey yaptık. E, yani kendi Bütün çalışanlarımıza bilgi verdik. E, sunumlar yaptık. E, Köroğlu Devlet Hastanesi yüz on iki tamamen herkes bu konuda alert. E, bu sadece ama bize gelen hasta için geçerli. Yani hasta sağlık merkezine gelene kadar e, ki süreyi biz kontrol edemiyoruz. Bu süreyi kontrol edebilen hasta yakınları. Dolayısıyla hasta ve hasta yakınları, hasta kendi bir değişiklik fark ettiğinde, kolunda bacağında güçsüzlük, işte konuşma bozukluğu gibi bir şey fark ettiğinde hemen yüz on iki hızlıca aramalı. Hasta yakınları böyle bir şey fark ettiğinde hızlıca hemen yüz on ikiyi ar- ararlarsa hızlıca hasta e, bize ulaşır. Bize hastaların çok e, maalesef yarısı ulaşan, yani şey e, sahada gecikmiş olarak ulaşıyor. Yani sahaya geldikten sonra, şeye geldikten sonra yüz on ikinin aracına bindikten sonra ya da hastaneye geldikten sonra gecikmelerimiz çok çok, onu minimuma indirmeye çalışıyoruz. Zaten yani bu konuda eğitimler ve arkadaşlar çok duyarlılar. Ee, Sağlık Müdürümüzün çok desteği var bu konuda. Yani her türlü e, şeyi desteği verdiler ve hızlıca bu hastalar çok öncelikli. Hemen hızlıca alınıyor ve getiriliyor merkeze.